Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık yeni konumuzdayız. Eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Bilginiz olsun. Sayfa on bir, on iki, on üç, on dördü bu derste beraber işleyelim isterseniz. Şimdi eşitsizlikler konusundaki amaç şu. Fonksiyonun nerelerde pozitif, nerelerde negatif değerler alır. Biz onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela bize bir fonksiyon verdi. Mesela atıyorum fx eşittir dedi. Şöyle yapayım. Fx eşittir dedi. X artı üçtür dedi. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlikten bahsediyorum. Şimdi bunu sıfır yapan değer kaç arkadaşlar? Eksi üç. Doğru mu? Aynen. Eksi üç. Şimdi mesela ben bunu sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Şimdi eksi üçü ben sayı doğrusuna işaretliyorum. O zaman bir tane çizgi çekiyorum. Eksi üç benim tek katlı kökümdür. Tek yuvarlak alıyorum orayı. Tamam mı? Şöyleydi. Eksi üç tek yuvarlak aldım. Eksi üçten büyük değerler verdiğinizde burası ne yapar? Pozitif değerler alır. Eksi üçten küçük değerler verdiğinizde burası negatif değerler alır. Bunun pratik olarak da cevabını verebilirsiniz aslında. Neye bakarsınız? X'in baş katsayısının işaretine bakarsınız. Yani fonksiyonun baş katsayısının işaretine bakarsınız. En büyük derece terimin işaretine bakarsınız. Burada pozitif mi? O zaman siz sağdan başlayarak işaretleri yazarsınız. Burası o zaman ne olacak? İlk başta artı olacak. Şimdi tek katlı köke geldiğinizde ne yapacak? İşaret değiştirecek dersiniz. Bu şekilde ne yapmaya çalışıyoruz? Eşitlik yapmaya çalışıyoruz. Böylece fonksiyon nerelerde negatif, nerelerde pozitif değerler alır onu bulacağız. Bizden ne istiyor? Sıfırdan büyük olmasını. O zaman çözüm kümemiz ne gelecektir? Eksi üçten sonsuza diyebiliriz. Yani benim aralığım ne geldi? Eksi üç sonsuz aralığı geldi dedik. Şimdi bakın aralıkları söylerken şöyle söylüyoruz. Mesela desin ki bana bir sayı doğrusunda versin. Mesela burası açık olsun, burası kapalı olsun. Burası eksi iki olsun, burası beş olsun. O zaman bu şu demektir arkadaşlar. Eksi iki ile beş arasında beş dahil ama bakın şu aralıkta şurası da dolu. Şimdi bu şu demektir. Eksi iki dahil değil, beş dahildir. Bakın üç farklı gösterim yöntemi var. Bir sayı doğrusu üzerinde böyle gösterebiliyorum. Bu şekilde bir eşitlik babında böyle gösterebiliyorum. Bir de bir aralık anlamında böyle gösterebiliyorum. Mesela A B kapalı aralığı dediğinde A ve B dahildir gördüğünüz gibi. Bakın A küçük eşit X küçük eşit B. Burada A B açık aralığı demek bu. A B açık aralığı derse size iki aralıkta uç değerleri de sınır değerleri de dahil değildir anlamını taşır. Gördüğünüz gibi A B aralığındadır. Açık aralığındadır. Buna da yarı açık aralık diyoruz. Biri kapalı, biri açık, biri kapalı. Şimdi şu, şu ifade dahil değildir arkadaşlar. Şu eğer ki parantezde belirtiyorsanız bu dahil değildir. Aynı şekilde bakın bu da dahil değildir anlamı taşır. Şurası açıksa o da dahil değildir anlamı taşır. Eğer doluysa bu ne demektir? Dahildir. Bakın o zaman eşitlikli yazacağım. Yani küçük eşit yazacağım. Buna da kapalı aralık diyeceğim. Burada da dahildir.
Şimdi biz şuna açık aralık diyoruz. Bu aynı zamanda açık aralık olmuş olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu da kapalı aralık olmuş olacak. Kapalı aralık ne demek? O noktanın dahil olması anlamını taşır. Şimdi mesela bu A B açık aralığı, bu A B yarı açık aralığı, bu da A B kapalı aralığıdır diye ifade edebiliriz eşitliklerimizde. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen eşitliklerde biraz önce söyledim. Bir daha söyleyeyim aslında. Mesela bize dedi ki üç x artı bir dedi, büyüktür sıfır dedi. Şimdi önce burayı sıfır yapan değeri buluyorsunuz. Orayı sıfır yapan değer kaçtır? Eksi bir bölü üçtür. Sonra en büyük derece terimin işaretini yazıyorsunuz buraya sağ tarafa artı. O zaman buraya da ne yazıyorsunuz? Eksi. Burada da bir tane böyle kökümüz var. Ona tek katlı kök diyoruz. Birazdan söyleyeceğim neden olduğunu. Bu arada bu konuyla ilgili ben dört derste konu anlatımı yaptım. Kendi YouTube kanalımda var. En ayrıntılı şekilde oradan bir anlatım izleyebilir. Detaylıca o konuya hakim olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buradan da ben şöyle ne yapacağım? Özet geçeceğim. Ama size tavsiyem mutlaka o dört tane videoyu izleyin derim size. Çok canavar sorular var. Konu tam cuk diye oturacaktır. Buradaki sorularla da beraber konuyu hiçbir şekilde tereddütsüz yapabiliyor duruma geleceksiniz. Şimdi o zaman bizden istediği şey ne? Mesela atıyorum pozitif olduğu yer. O zaman bizim çözüm aralığımız neresi olacaktır? Eksi bir bölü üçten sonsuza kadar olacaktır. Mesela dedi ki işte dört x eksi sekiz küçük eşit sıfırdır dedi. O zaman önce burayı sıfır yapan değeri buluyorsunuz. Ki orayı sıfır yapan değer kaçtır bizim için? ikidir. Yalnız mesela burada eşitlik var ya, o zaman ben bunu dahil edeceğim. Çünkü iki verdiğiniz zaman sağlar orayı. Çünkü iki verdiğinde ne oldu orası? sıfır küçük eşit oldu. sıfır oldu. Oldu mu? Oldu. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? X'in yani en büyük derece terim işaretine bakıyorduk. Pozitif mi? O zaman sağdan başlarken sağdan başlıyoruz. Artıyı koyduk. Burada da eksi oldu. Bizden ne istiyor? Negatif oldu. Yani burasını. O zaman bizim çözüm aralığımız eksi sonsuzdan başlar. ikiye kadar iki dahildir. Çözüm kümesi bulurken tabloda ax artı b büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x değerlerinin aralığı belirlenir demişiz. İkinci dereceden bir bilinmeyen eşitliklerde ise bizim ne yapmamız lazım? Köklerini bulmamız lazım mutlaka. O yüzden bir ifade çarpanlara ayrılabiliyorsa ifadeyi çarpanlara ayıracağız. Daha sonra kökleri bulup fonksiyon nerelerde işaret değiştiriyor, nerelerde işaret değiştirmiyor onlardan bahsedeceğiz. Bu arada fonksiyonun kökünün varlığı kimle alakalı arkadaşlar? Delta ile alakalı. Burada da o bilgi notunda bahsetmiş size. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitliklerde şimdi normalde şuraları ben bir tık küçülteyim. Kendim bir anlatmaya çalışayım şurayı size. Şurayı şöyle kapattım. Tamam mı? Size bir tane ikinci dereceden bir eşitlik verdi. Mesela ne verdi? X kare eksi dört x eksi beş küçük eşit sıfır dedi. Tamam mı? Şimdi biraz yaklaşalım. Şöyle. Şimdi siz bunu normalde çarpanlara bir kere fix ayıracaksınız. Çarpanlara ayırmadan olmaz. O zaman sen bunu diyeceksin ki x eksi beş x artı birdir diyeceksin burası için. Ve bunun kökleri kaç gelecek? Buradan bir beş, buradan da eksi bir. Hemen şimdi tabloya geçiyoruz. Tablo yaparken senin kaç tane kökün var? iki tane kökün var. Doğru mu? Bir tanesi eksi bir, diğeri de beş. Hop şunu geri alalım. Biri eksi bir, diğeri beş.
Şimdi bunları aşağı indirdim. Peki benim köklerim tek katlı kök mü çift katlı kök mü? Tek katlı kök. Şu şekilde belirttim. Şimdi eşitlik var mı? Var. O zaman eşitlik varsa içleri dolu olacak. Çünkü beş yazdığınız zaman o eşitlik sağlanır arkadaşlar. Şimdi baş katsayısının işaretine bakıyorsunuz. Artı. Tek katlı köklerde iş eksi, sonra da artı. Senden ne istiyor? Nereye istiyor? Sıfırdan küçük olmasını. Yani o zaman bizim çözüm aralığımız neresidir? Eksi bir beş kapalı aralığıdır. Taktik şu. Önce çarpanlara ayrılır. Tamam. Çarpanlara ayrıldıktan sonra kökler teker teker belirlenir. beş ve eksi bir diye belirledik. Sonra bir tane tablo yapılır. Bak aynen bu hiyerarşiyle gidiyorsunuz. Tablo yapılır. Eğer küçük eşit büyük eşitse, bakın tekrar söyleyeyim. Büyük eşit sıfır, küçük eşit sıfır ise mutlaka köklerin içi ne olmalıdır? Dolu olmalıdır. Eğer ki büyüktür sıfır, küçüktür sıfır ise köklerin içi ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde boş olacak. Bilginiz olsun. Tamam. Aynen bu şekilde çözüm kümesini bulmaya çalışırız. Bakın şimdi ben burayı sildim. Eşitliğin varsa kökleri bulunur. Tamam, biz de öyle söyledik. Bakalım kökleri varsa bulunur dedik. Doğru mu? Aynen. Şimdi geri alalım. Bulunan kökler tablo küçükten büyüğe doğru sıralanır. Evet, biz de küçükten büyüğe doğru sıraladık. Kök beş eksi y, değil mi? Sonra eşitliği sıfır yapan x değerleri çözüm kümesine dahil edilir. Bakın bir tanesini yaptık. Tek katlı köklü içi dolu, çift katlı köklü içi dolu. Eğer büyüktür sıfır, küçüktür sıfır ise o zaman ne yapmıyoruz? İçini boş bırakıyoruz. Tamam. Devam edelim. Tablonun en sağına A'nın işareti yazılarak işaret incelemesi yapılır. Biz de zaten öyle yapmıştık. En büyük dereceli terimin x karenin katsayısının işaretini buraya yazdık. Tamam. Sonra devam ediyoruz. Eşitliği sağlayan x değerleri bulunur şeklinde ne yapacağız? Çözüm yapacağız. Şimdi eşitliğin, şimdi bir şöyle bir notumuz var. Pozitif yapan x değerleri belirlenir. Şimdi bu ifadeyi pozitif yapan x değerleri belirlenir. Büyük eşit sıfır, eşitliğini pozitif yapan sıfır yapan x değerleri belirlenir. Tamam. Negatif yapan x değerleri belirlenir. Tamam, okey, bu normal bildiğimiz bir şey zaten. Şimdi diskriminantın durumuna göre tablo inceleme. Şimdi bu diskriminantın varlığı önemli. Diskriminant sıfırdan büyükse biz kökleri bulabiliriz. Diskriminant sıfırdan küçükse kök yoktur diyeceğiz. Tamam. Bakın birinci durum delta sıfırdan büyükse kökleri belirliyorsunuz. Sağ taraftan başlayarak tek katlı köklerde işaret değişir. Gördüğünüz gibi çift katlı köklerde işaret değişmez. Çift katlı kök dediğiniz nedir? Şimdi onu göstereceğim. Onu birazdan açıklaması vardır herhalde onun, değil mi? Evet, burada var. İkinci durum. Şimdi eşitliğin çözüm aralığını bulunuz demiş. Önce diyorum ki ben size burayı bir çarpandan ayırın. Burası eksi üç artı iki. O zaman ben ne yazacağım buraya? X eksi üç x artı iki yazacağım. Büyük eşit sıfırdır diyeceğim. Şimdi sayı doğrusunu yapıyorum. Hemen kökleri zaten görüyorsunuz oradan. Köklerin bir tanesi eksi iki, diğeri üç. Şimdi bunların ikisi de tek katlı kök. Eşitlik var mı? Var. O zaman içleri dolu olacak. Şimdi bu fonksiyonun baş katsayısının işaretine artı. O zaman burası artı. Tek katlı kökte eksi. Tek katlı kökte işaret değiştiriyor artı. Ne istiyor benden? Sıfırdan büyük eşit olmasını. O zaman burası ve burası benim çözüm aralığımdır. O zaman eksi sonsuzdan başlar. Eksi ikiye kadar eksi iki dahil. Birleşim üçten başlar. Nereye kadar? Sonsuza kadar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapacağız? Çözüm üreteceğiz.
Eşitsizliğin çözüm aralığını bulunuz demiş. Bak şimdi benim en zorlandığım şeylerden bir tanesi x karenin önündeki eksi. X karenin önü eksi ise ben çok böyle rahat hareket edemiyorum. O yüzden şöyle bir hareket yapsak. Bunların hepsini sağa atsak. Olur mu? Ya da eksiyle çarpsak eşitsizliği. Hadi artık on birinci sınıfımız bir eksiyle çarpabilelim eşitsizliği. Eksiyle çarptık. X kare eksi dört x artı üç yaptı. Eşitsizliği eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştirecektir. Küçüktür sıfır oldu. Hocam burası çarpandan ayrılıyor mu? Eksi üç eksi bir diye ayrılıyor. O zaman x eksi bir, x eksi üç diye yazdık. Şimdi buradan iki tane kök geldi güzel kardeşim. Biri bir, biri üç. Biri bir, biri üç. Hocam eşitlik var mı? Eşitlikte yok. O zaman ben direkt içlerini boş yapacağım. Sonra fonksiyonun baş katsayısının işaretine bakacağım. Artı, eksi, artı. Benden neresi istiyor? Negatif tarafı. O zaman burasıdır diyeceğim. Yani çözüm aralığı ne gelecek? bir, üç açık aralığı gelecek diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik çift katlı kökten bahsettim. Bu çift katlı köklerde fonksiyon işaret değiştirmez. Neden? Mesela bak şimdi şöyle düşün. X eksi ikinin karesi. Şimdi benim iki de bir köküm var. Değil mi? iki diye bir köküm var. Şimdi çift katlı kök olunca, yani çift katlı kök dediğim şey ne biliyor musun? Toplam kullanım sayısı. Bu şöyle de olabilir. X eksi altının onuncu kuvveti dediğinde de burası on çift bir sayı olduğu için de ben ona çift katlı köktür diyeceğim. Tamam. Şimdi sen burada ikiye, ikiden daha büyük değer verirsen pozitif, ikiden daha küçük bir değer verirsen kare olduğu için yine pozitif olacak. Ve gördüğün gibi delta sıfıra eşit olduğu durumlarda fonksiyon işaret değiştirmeyecek. Bakın A işareti ise A'nın işareti aynıdır. Bilginiz olsun. Çift katlı kökleri işaret değişmez. Şimdi aşağıdaki eşitlik çözüm kümeleriyle eşleştiriniz demiş. Şimdi şuraya dikkatli bakın. Hocam orası bir parantez karesidir. X artı üçün karesidir. X artı üçün karesi hep sıfırdan büyük müdür? Yok. Oraya mesela x'e eksi üç verirsem ne olabilir? Bir tane eksik olabilir. O zaman şununkisi bu geldi. Bütün reel sayılar ama bir tek eksi üç olmaz. Çünkü eksi üç verirseniz sıfır olur. Mesela bu nedir? X eksi ikinin karesidir. Küçük eşit sıfır. Hocam bu bir tam kare. Evet. Negatif olmaz. Evet. Sıfır olabilir mi? Olur. Bunu yapan tek bir kök var. O da ikidir. Bakın onun da çözüm kümesine gelecek arkadaşlar. Şuradaki iki gelecek. Başka ihtimal yok ki. Bir tam karenin negatif olma şansı yok. Sıfır olma şansı var ama. Şimdi burası ne? Burası da üç x eksi birin parantez karesi sıfırdan küçük. Peki burayı sıfırdan küçük yapan bir değer var mı? Yok. Sıfır yapan bir değer var mı? Var. Ama benim eşitsizliğim küçüktür sıfır dediğine göre o zaman bunun çözüm kümesine gelecektir. Boş küme gelecektir diyebiliriz. Şimdi bu ne yaptı? X eksi birin karesi büyük eşit sıfır. Tamam, okey. X'e ne verirsen ver. Bu arkadaş ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Zaten öyle demiş. O zaman bunun çözümü de ne olacak? Reel sayılar olacak diyebiliriz arkadaşlar. Geldik dördüncü örneğimize. Eşitsizliğin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre. Şimdi bu bir ifade eşitsizlik, tamam mı? Şimdi eşitsizliğin bir tane kökü olacak. Şimdi baş katsayısı artı artı.
Pardon, artı ya da eksi. Şimdi artı eksi tek katlı kök olsa artı eksi. Ama çözüm kümesi bir elemanlı ama böyle olursa burayı sağlayan bir sürü eleman var. Demek ki burası da artı olmalı. Burası çift katlı kök olmalı. He. Yani mesela burası delta eşittir sıfır mantığıyla olmalı ki bu şekilde olsun. Bu da dahil olsun. Şimdi bu dahil olursa şimdi negatif olduğu yer var mı taralı bölge? Yok. Hayır, ama şuradaki eleman orayı ne yapabilir? Sıfırlayabilir. Yani ben delta eşittir sıfır dersem o zaman ne geldi? B kare a kare eksi dört tane a eksi bir sıfır geldi. A kare eksi dört a artı dört eşittir sıfırdan a buradan kaç geldi? iki geldi. A'yı iki yazarsam x kare artı iki x artı bir küçük eşit sıfır. Yani x artı birin karesi sıfırdan küçük eşit. E peki bu şartı sağlayan bir tane eleman var. Evet, o eleman da kaç olmalıdır? Eksi bir olmalıdır. Başka bir ihtimal yok ki, negatif olduğu ihtimal yok zaten. Orası olsa olsa sıfır olabilir. Mesela eşitsizliğin çözüm kümesi reel sayılar eksi bir. Yani burası her şey olur diyor. Yani e, o zaman bunun deltası sıfırdan küçük olsun ki, hatta şöyle yapalım. Orası deltası sıfıra eşit olsun. Küçük olursa o zaman patlarız. Deltası sıfıra eşit olursa orası bir tam kare gelir. Mesela sallıyorum x eksi ikinin karesi gibi bir şey geldi. Peki bunun sıfırdan büyük olduğu ne var? Her şey var. Her şey orayı sıfırdan büyük yapar. Yalnız iki yapmaz. Anlaştık? Bak bu mantıkla düşünelim. O zaman burası bir ise o zaman burası aslında x eksi birin karesi mantığıyla olmalı. Şöyle olmalı. Ve sen x'e ne verirsen ver burası doğrudur. Sadece bir veremezsin. Çünkü bir verirsen sıfır olur. O da eşitlikte dahil değil. Yalnız burada bir iki kullanmış. O zaman ben de buraya ne yazayım? iki yazayım. O zaman iki x kare eksi dört x artı iki büyüktür sıfır. O zaman ne olacak? Bu arkadaş iki olacak. Yani a artı üç iki ise a kaçtır? Eksi birdir diyebiliriz. Peki bakalım, geldik altıya. Eşitliğini sağlayan bir tane x değeri bulunmaktadır. Yani ne diyor? A ile B'yi çarpınca bunları toplayınca eşit oluyormuş. Yani bununla bunu çarpınca ne oldu? üç x artı x kare artı a küçük eşit iki ile eksi iki çarptık. Eksi dört artı dört artı sıfırdan şurası eksi dört. Burası sıfır yaptı. O zaman burası da x kare artı üç x artı a ifadesi sıfırdan küçük olduğu sadece bir şans var. Bence burası tam kare gelmeli. Mesela x artı üçün karesi gelse orası. Bu eşitliği sağlayan sadece eksi üç var. Başka da yok. Zaten o ne diyor? Sağlayan bir tane eksi değeri var. O zaman ben ne diyeceğim? Şu arkadaşın deltası sıfıra eşittir diyeceğim. Yani b kare eksi dört a c ne olacak arkadaşlar? Sıfıra eşit. O zaman a buradan ne yaptı? dokuz bölü dört yaptı diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım, devam. Şimdi geldik yediye. Pardon, şu üçüncü duruma. Şimdi bir durum delta sıfırdan büyüktü. O zaman ne diyorduk? İki tane kök var diyorduk. Tablo yapıyorduk. Delta sıfır eşitse çift katlı köktü. Ee, Delta sıfırdan küçükse işte burası önemli. Delta sıfırdan küçükse benim aşağı indirecek bir cıbığım yok. Çubuk olmadığı için bu fonksiyon ne yapmayacak? İşaret değiştirmeyecek. Mesela sallıyorum şöyle bir fonksiyon yazsam. Fx eşittir x kare artı x artı yedi desem. Var mı bunun kökü abi? Yok. Aşağı indirecek bir cıbık yok o zaman. Neyle başlıyorum? Artıyla başlıyorum. Neden? Baş katsayısının işareti. Bak artı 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 diye devam ediyor. O zaman bu fonksiyon her, tüm, bütün, tamamı, daima, alayı kelimeleri görüyorsan senin kuracağın ifade delta sıfırdan küçük olmalıdır. Tamam. Bakın mesela bu fonksiyon sıfırdan büyük olduğunda delta da sıfırdan küçükse o zaman hep pozitiftir. Peki bu pozitif olmasına sebep olan şey ne? Baş katsayısı. Bilgin olsun. Eğer delta sıfırdan küçük, kökün yoksa, a da sıfırdan küçükse eksiyle başlar, eksiyle devam eder. Anlaştık. Mesela gel bana diyor yedinci örnekte A ve B şıklarını bul diyor. Şimdi x kare artı sekiz x artı yirmi küçüktür sıfır demiş. O zaman biz yazalım bakalım. X kare artı sekiz x artı yirmi küçüktür sıfır. Burayı çarpanlara ayırabiliyor musun? Yok, ayıramıyorsun. Değil mi? Deltasına bak bakayım bunun ne geldi? B kare eksi dört A C'den seksen. Negatif geldi mi? Geldi. Demek ki bunun kökü yok. Bunun kökü yoksa, buranın kökü yoksa, tamam mı? Senin bu fonksiyonu işaret değiştirecek bir elemanın yoktur. Neyle başlıyor? Artı ile başlıyor. Artı, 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 artı diye devam ediyor. Peki senden ne istiyor? Negatif olmasını. Peki negatif olma şansı var mı? Yok. O zaman çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir diyebiliriz. Bak şimdi aynısı bir alttaki B şıkkı için de geçerli. Şimdi B şıkkında ne oldu? X kare artı x artı bir sıfırdan büyükmüş. Şimdi bunun deltasına baktın. De, deltası b kare eksi dört A C'den sıfırdan küçük mü? Küçük. O zaman bunun baş katsayısı ne? Pozitif. O zaman artıyla başlayacak. Artıyla devam edecek. Peki benden ne istiyor? Sıfırdan büyük olmasını. E hocam her zaman sıfırdan büyük. O zaman bunun çözüm kümesi için ne deriz? Reel sayılardır diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik sekize. Eşitsizliği her gerçel sayı için sağlandığına göre bak net. Soruda her, tüm, bütün, hepsi, tamamı, daima, alayı kelimelerini görüyorsan delta sıfırdan küçüktür. Her'i gördün mü? Gördün. O zaman yapıştır delta sıfırdan küçük. Peki delta sıfırdan küçük de bu fonksiyon delta sıfırdan küçükse daima ne olsun o zaman? Daima pozitif mi istiyor? Evet. Peki daima pozitif olmasına sebep olan şey ne? Baş katsayısı. Baş katsayısı pozitif mi? Pozitif. Tamam o zaman sıkıntı yok. O zaman delta sıfırdan küçüktür diyeceğiz. Yani b kare eksi dört A C. Değil mi? B kare eksi dört A C sıfırdan küçük. Eksi dört tane bir çarpı a kare artı beş küçüktür sıfır.
dört a kare artı dört a artı bir eksi dört a kare eksi yirmi küçüktür sıfır. Bunlar birbirini götürür. dört a eksi yirmi küçüktür sıfır ise a küçüktür ne? Burası eksi on dokuz olacak, özür dilerim. A küçüktür ne oldu arkadaşlar? on dokuz bölü dört oldu. on dokuz o zaman eksi sonsuz on dokuz bölü dört açık aralığıdır diyebiliriz sekizinci örneğimiz için. Şimdi geldik dokuza. dokuza diyor ki eşitsizliğin çözüm kümesi boş küme. Yani bu fonksiyon, bakın mesela burası fx olsun. Fx'in sıfırdan küçük olduğu hiçbir eleman yokmuş. O zaman benim fx'im sıfırdan büyük eşit olmalıdır. Başka yolu yok. O zaman ama daima. Daima böyle olmalıdır. O zaman bu nasıl olur? Demek ki benim fonksiyonumun nesi vardı? Bir çift katlı kökü vardır. Artı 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 gider. Sıfırlar tekrardan böyle gider. Demek ki bu ifadenin deltası ne olmalıdır arkadaşlar? Sıfıra eşit olmalıdır. Delta sıfıra eşit olursa orası mesela atıyorum x artı üçün karesi küçüktür sıfır. Var mı bunun çözüm kümesi? Yok. Anlaştık mı? Mantığıyla hareket etmeliyiz. Peki bunun deltası sıfırdan küçük olursa, delta sıfırdan küçük olursa mesela şöyle x kare artı x artı bir gibi. O zaman ne oldu? Bu fonksiyon daima pozitif oldu. Yani hiçbir şekilde negatif olmadı. O zaman iki ihtimal söz konusu. Yani şu şartın gerçeklenmesi için delta sıfırdan küçük eşit olacak. O zaman biz ne diyeceğiz? otuz altı eksi dört tane a artı üç küçük eşit sıfır. O zaman burası a artı üç ifadesi ne olmalı? dokuzdan büyük eşit olmalı. O zaman a da nedir arkadaşlar? Alttan büyük eşittir. O zaman alttan sonsuza kadardır diyebiliriz. Şimdi orijinal bilgi notunda kökün derecesi çiftse içerisi daima ne olmalıdır arkadaşlar? sıfır ya da sıfırdan büyük olmalıdır. Başka bir şans yok. Yani x ne olamaz? Negatif olamaz. Negatif olamaz. Peki bakalım devam. Fonksiyonun gerçel sayılar tanımlı olmadığına göre, gerçel sayılar tanımlı olmadığına göre demek ne demek? Burası daima negatiftir demek. Burası daima negatif olmalı ki, tamam mı? Burası daima negatif olmalı ki o zaman benim fonksiyonum ne olsun? Tanımlı olmasın reel sayılarda. O zaman eksi x kare artı ax eksi dokuz küçüktür sıfır olacak. Daima negatif. O zaman delta sıfırdan küçük olacak. Yani a kare eksi dört ac eksi dört çarpı eksi bir çarpı eksi dokuz küçüktür sıfır. A kare eksi otuz altı küçüktür sıfır ise o zaman eksi altı ile altı arasındadır diyebiliriz bizim ifademiz. Demek ki onuncu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. on, on bir, on iki, on üç.
Kaçtaydık? on bittiğine göre on bir, on iki, on üç son üç sorumuz arkadaşlar. Şimdi geldik on birinci sorumuza. İfadesi her gerçel sayı için bir gerçel sayı belirttiğine göre. Bak şimdi her, tüm, bütün, hepsi, tamamı, daima, alayı kelimelerini gördüğünüzde bir kere delta sıfırdan küçüktür yapıştıracaksınız. Neresi için? Bak tam burası için delta sıfırdan küçük. Şimdi neden olduğunu bir daha anlatayım. Her gerçel sayı için bir gerçel sayı belirttiğine göre demek ne demek? Şimdi bak mesela ben fonksiyonumu şöyle tanımlasaydım, fx eşittir bir bölü x eksi üç diye tanımlasaydım bu her gerçel sayı için tanımlı bir fonksiyon olmazdı. Çünkü benim fonksiyonum şöyle olmalıydı. Reel sayılar eksi üçten reel sayılara tanımlı olmalıydı. Yani üç değerini ben tanım kümesinden çıkarmalıydım. Niye? Çünkü paydayı sıfır yaptığı için. Burada her gerçel sayı için tanımlıysa demek ki bu arkadaşın nesi yoktur arkadaşlar? Kökü yoktur. Yani deltası sıfırdan küçüktür. O zaman delta sıfırdan küçüktür demek ne demek? B kare eksi dört A C. Yani m kare eksi dört tane m eksi bir küçüktür sıfır olacak. Buradan ne geldi? M kare eksi dört m artı dört sıfırdan küçük oldu. Yani m eksi ikinin karesi küçüktür sıfırsa o zaman bizim çözüm kümemiz ne gelecektir arkadaşlar? M için boş küme gelecektir diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik on ikiye. Eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı x bir x iki aralığında değer aralığındadır demiş. Şimdi bunun kökü varmış. Bakın normalde bizim bir tablo yapmamız lazım. Bu tabloyu yaptığımızda köklerimiz x bir ve x iki olacak. Doğru mu? İkisi de tek katlı kök. Başlarken fonksiyonun baş katsayısıyla başlıyoruz. Artı eksi artı. Zaten ne diyor? Ee, sıfırdan küçük olduğu bölge bu bölge. Tamam, okey. O zaman bu arkadaşın x bir ve x iki diye kökleri vardır diyebiliriz değil mi? Şimdi bize diyor ki eşitsizliğin tüm gerçel sayılar için sağlandığına göre. Şimdi bu eşitsizlik de tüm gerçel sayılar için sağlanıyorsa o zaman ben, ben benim bu ne demem lazım? Delta sıfırdan küçüktür demem lazım. Yani b kare eksi dört a c küçüktür sıfır. O zaman dört a değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir geri alırsak o zaman ne yapacak? dört a büyüktür dört, a birden büyük olacaktır demeliyim. Bu birincisi. Eşitliğini sağlayan x gerçel sayı x bir x iki değer aralığındadır demek ne demek? Demek ki benim iki tane köküm varmış x bir ve x iki diye. O zaman burada da delta'nın sıfırdan büyük olma şartı vardır. Yani b kare eksi dört tane A C ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. O zaman on altı eksi dört a eksi dört büyüktür sıfır. dört a küçüktür on iki. A küçüktür üç. Şimdi yukarıdakinden a'nın üçten küçük olduğunu, alttakinden de a'nın birden büyük olduğunu bulduk. O zaman a'nın aralığı ne olacaktır arkadaşlar? bir üç aralığı olacaktır diyebiliriz a için. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü. Ve geldik on üçüncü sorumuza, aynı zamanda dersimizin de son sorusuna. Şimdi böyle bir ifade vermiş, Px polinomdan bahsetmiş. Bu bir polinommuş. Peki her x gerçel sayısı için daima pozitif değer aldığına göre. Şimdi mantıken ne yapmış ona bir bakalım mı? Px polinomunu x eksi bir ile çarpmış ve bu ifadeyi bulmuş. O zaman ben de bir güzel her tarafı ne yaparım? X eksi bire bölerim. Bakın her birini x eksi bire böldüm.
Her birini x eksi bire böldüm. Tamam mı? Şimdi ilki ne geldi? Px geldi. İkinci ne geldi? X eksi birin karesi geldi. Artı a tane x eksi bir artı beş geldi. Şimdi burası her gerçel sayısı için daima pozitif mi? Aynen. Şimdi o zaman biz şöyle bir şey yapalım. Bunu açalım. X kare eksi iki x artı bir artı ax eksi a artı beş. Düzenlersek x kare eksi parantezinde ne yapar orası? iki eksi ax eksi a artı altı yapar. Şimdi bu ifade doğru mu? Her x gerçel sayısı için pozitifmiş. Şimdi zaten her, tüm, bütün, tamamı daima görüyorsak delta sıfırdan ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Yani b kare eksi dört a c yani iki eksi a'nın karesi eksi dört tane eksi a artı altı küçüktür sıfırdır diyebiliriz. Peki buradan devam edersek ne geldi? A kare eksi dört a artı dört artı dört a eksi yirmi dört sıfırdan küçük. Şunlar birbirini götürürse a kare ne yapar arkadaşlar? Eksi yirmi sıfırdan küçükmüş. O zaman ne gelir? A kare küçüktür yirmi gelir. A'nın alabileceği değer aralığını bulunuz demiş. O zaman eksi iki kök beş ile kaç arasında olacaktır? iki kök beş arasında olacaktır diyebiliriz. A'dan bahsedersek A kare yirmiden küçükse o zaman A neyin elemanıymış? Eksi iki kök beş ile iki kök beş aralığındadır diyebiliriz. Bu da on üçüncü sorumuzun çözümüydü ve böylece eşitsizliklerdeki ilk dersimizi, konu anlatımımızı tamamladık. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.